Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'yi gazeteci Deniz Yücel davasında tazminata mahkum etti. Alman vatandaşı olan Deniz Yücel'in tutukluluğu konusunda yapılan başvuruda mahkeme Türkiye'nin özgürlük ve güvenlik ile ifade özgürlüğü maddelerini ihlal ettiğine hükmetti. Mahkeme Yücel'in özgürlük ve güvenlik hakkının yanı sıra ifade ve basın özgürlüğü hakkının da ihlal edildiğine karar verdi. Mahkeme ayrıca özgürlüğünden yoksun bırakılan Yücel'in tutukluluğunun ifade özgürlüğü hakkını kullanmasına müdahale oluşturduğunu da belirledi. Karar gerekçesinde Yücel'in bir suç işlediğinden şüphelenmek için makul bir neden bulunmadığından bu müdahalenin kanunda öngörülmediği tespit edilmiştir. Mahkeme eleştirel seslerin geçici olarak tutuklanmasının hem gözaltına alınan kişi için hem de bir bütün olarak toplum için birden fazla olumsuz etki yarattığını hatırlatır. Zira burada olduğu gibi özgürlükten yoksun bırakmayla sonuçlanan bir tedbirin uygulanması kaçınılmaz olarak ürperticidir. Sivil toplumu sindirme ve muhalif sesleri susturma amaçlı bu eylemin ifade özgürlüğü üzerindeki etkisi açıktır denildi. Türkiye'nin Yücel'e 12.300 euro manevi tazminat, 1000 euro da mahkeme masrafı olmak üzere toplam 13.300 euro ödemesi kararlaştırıldı. Alman Die Welt gazetesinin Türkiye muhabiri olarak görev yaparken bir sene kadar tutuklanarak özgürlüğünden mahrum bırakılmıştı.